Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de yine karşınızdayım. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Herkese ailesiyle, sevdikleriyle daha nice güzel bayramlar diliyorum. Umarım güzel geçiyordur bayramınız. İki gündür video atmıyorum. Malum e, yoğunluk, bayram vesaire. Ama devamı gelecek inşallah. Ayrıca Resident Evil iki, üç, yedi, sekiz bu serileri çekmeyi düşünüyorum. Aradaki diğer oyunlar da daha sonradan gelebilir. Ve bunlara sekiz hariç iki, üç ve yedi için Türkçe yama da buldum. Türkçe altyazılı olarak çekmeyi düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. O videolarda da mutlaka ama mutlaka destek olursanız çok mutlu olurum. Yukarıda bu arada kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olursanız linklerde şey linki de var açıklamalarda. Abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. bin aboneye gerçekten çok az kaldı. kırk küsür abone kaldı. kırk beş kırk altı öyle bir şey herhalde. Daha az da olabilir. Şimdiden abone olan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, analiz yapacağız. Ee, Club kendi ayağına sıkmaya devam ediyor. Ee, sebeplerini söyleyeceğim birazdan notice kısmında gelen bildirimlerle ilgili. Devam etsinler bakalım ne olacak sonuç. Tamamen oyun pay to win'e dönüyor zaten. Döndü hatta diyebiliriz. Evet, herkesin bayramını da kutladığımıza göre şimdi videomuza dönelim. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle shop kısmından bir başlayalım arkadaşlar. Shop kısmından. Shop'a gelen neler var? Yeni oyuncular olduğu için shop'a da biliyorsunuz Dream Ball'la alınabilen kısma e, skill'ler geliyor. D B ile alabileceğiniz skill'ler. Nelerdir bunlar? Hemen bakalım. Şöyle. Natu geldiği için Natu'nun skill'leri var. İşte e, Radunga, Alberto, Salinas ve Roberto. Roberto'nun da analizini yapacağım. Paid Roberto olarak geldi. Bunlar yeni gelen oyuncuların skill'leri olarak shop'ta yerini alıyor arkadaşlar. O yüzden buradan alabilirsiniz D B karşılığı. D B biriktirmek inanılmaz zorlaştı. Cimri Club bu yıl dönümünde resmen sıvadı yani. Ee, bırak yüz D B falan elli D B bile vermiyor. Yani yirmi beş otuz D B de işte eventlerle vesaire işte yaparsan alıyorsun. Onun dışında D B verdiği yok. Şimdi neden sıvadı diyorum. Onu da göstereyim. Görünce bayağı bir gıcık oldum. Niye derseniz şimdi hak vereceğinizi düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman yine Ne yayınlamışlar? İşte ee, günlük bir kere oynayacağınız şekilde Diaz'a havadan bir şut geliyor. Aynı işte Tsubasa, Genzo, Kojiro'ya falan geldi ya, Schneider'a, onun gibi alabilirsiniz. yirmi üç Temmuz altı Ağustos arası. Challenge Road geliyor yine. yirmi üç Temmuz altı Ağustos arası. Buradan bir otuz D B tamam. Buradan Diaz'ı alabilir miyiz bilmiyorum. Daha önceki gelenlerin de hiçbirini almadım daha. Zaten süresi yok herhalde ya. Veya varsa da yapacak bir şey yok yani. Ee, burada yine dördüncü yıl yıl dönümü adına gelecek olan işte nedir? Fantastik itemlar diyor. Yeni bir tarih başlıyor diyor. Madalyaları biriktirin ve şunlardan Black Ball vesaire alın diyor işte. Legendary Drill vesaire. Burada ne diyor? İşte Game Anniversary Final Cup diyor. Online'a bir online mod daha geliyor. Kupa yirmi üç Temmuz otuz Temmuz arası. Yine ee, login olarak günlük oyuna bir kez girerek bu ödülleri alın diyor. Ve Event Missions kısmından da yine fantastik ödüller, Black Ball, Dream Ball vesaire alın diyor. yirmi üç Temmuz altı Ağustos arası. Buraya kadar bir şey yok. Benim sinirimi bozan kısma şimdi geleceğiz. Eminim sizin de sinirinizi boz-, bozmuştur bu durum. Ama daha önce de yaptığı bir şeydi bu aslında. Yanlış yere girdik ya. Aslında her yıl yapıyorlar. Onu tahmin edip ona göre aceleci davranmayıp e, anniversary'nin, yıl dönümünün bitmesini beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Niye derseniz, bu arada Paid Jito geliyor. Ne zaman geliyormuş? yirmi üç Temmuz otuz Temmuz arası Paid Jito geliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim sinirlendiren kısıma. Öncelikle şu non-Japon transferler sekiz adım geliyor. üç atana bir adım bedava şeklinde, yani üç yüz D B'ye sekiz adımı tamamlayabilirsiniz. yirmi altı Temmuz otuz bir Temmuz arası, tam da Fest'ten önce bitecek. Burada şimdi Diaz yeni geliyor. Ee, neymiş? beş veya daha fazla non-Japon mavi oyuncu bulundurursanız Tenacious Spirit ne diyor? Kaleci hariç maç up'a girdiğinizde gol atana kadar iki kere şut statınız yüzde on artıyor. D C Hyuga gibi. Ee, bu şekilde bir voleyle geliyor. Maradona'nın şutundan esinlendiler herhalde. Dünya Kupası'nda eliyle attı.
Ve işte yine S şutu A çalımı var. yirmi beş bin beş yüz atak var. Defans on altı bin sekiz yüz. Fizik yirmi bin yedi yüz elli beş. Statları görmüyoruz tabi. Çıktığında görürüz. Bond'u neymiş? dört veya daha fazla Japon oyuncu bulundurursanız üç bond veriyor. dört buçuk takıma koruma sağlıyor. Matchup'larda yüzde elli Insight Master var bilirseniz. Dribble Range Enhance var. Yani çalım atarsanız beş kat daha fazla ileri gidiyorsunuz. Ve özel hareket kullandığınızda yüzde yirmi daha az stamina harcıyor arkadaşlar. İşte sinir eden kısım da burası. Yani şu ana kadar verdikleri tüm non-Japon oyuncuları yeni metadaki tekrar verecekler. Bu sekiz stepte üç artı bir, üç adım atana bir adım bedava şeklinde üç yüz D B'ye. E bilseydik kardeşim, gerçi bilmemiz de gerekirdi, unutmuşuz. Hatırlasaydık veya atmazdık. En azından burada hepsini çıkarabilme ihtimaliniz var. Ha şöyle bir şey var. Daha önce banner'da iki üç oyuncu daha az geldiği için o oyuncuları çıkarabilme ihtimaliniz belki daha fazla ama hepsini ayrı ayrı atmanız gerekiyor. Mesela iki üç partta getiriyorlar. Burada tek partta geliyor. Ve üç yüz D B'ye sekiz adım, öbür tarafta on adım attırıyordu. Yani dört yüz küsür mü? D B gidiyordu. üç artı bir yaptıkları da vardı ama dört yüz küsür D B gidiyordu. Japonlar tarafında da Misaki geliyor. Mavi, beş veya daha fazla mavi Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı yirmi iki. Pasifi maça başlarken yüzde on beş full power doldurarak başlatıyor. Meyve F C Golden Dios var. Muhtemelen değil, yani kesin bence. Hyuga ile vuruyor. Jumping Twin Volley'i. Ee, şeyi de momenti Force'u dört yüz seksen beş. Golden Twin Shoot var. Bunu Tsubasa ile vuruyordur. dört yüz doksan momenti ve A pas kesmesi var. yirmi altı bin sekiz yüz atak kısmında görüyoruz. Defansta on sekiz bin, fizikte on sekiz bin dört yüz. Ee, Bond kısmında Hyuga varsa takımda tüm statlar yüzde üç artıyor. Kombinasyonlu hareketler, hareketlerin gücü, momenti yüzde on beş artıyor. yüzde elli ihtimalle auto intercept atıyor. Takıma dört buçuk koruma sağlıyor ve Hotline Tsubasa var. Nedir bu hotline? Hotline neyse Tsubasa. Tsubasa'dan pas aldığınızda statlarınız yüzde on artıyor ve işte yeni metada çıkan tüm oyuncular Matsuyama vesaire de dahil olmak üzere burada tekrar geliyor. üç yüz D B'ye şansınızı deneyebilirsiniz. Bilseydik daha önce atmazdık, evet. Bilseydik daha önce atmazdık. Yapacak bir şey yok. Club bu işte yapıyor. Onun dışında Brezilyalı oyuncular geldi. on step bakın. Bunu da kesin daha sonradan hepsini yine bir getirirler. on step yapmazlar vesaire. Neyse. Durum bu. Videoyu izleyelim arkadaşlar.
Brezilya formasını giyen oyuncular kimmiş?
やっぱり真剣勝負は最高だね。
Forvet, orta saha, yeşil, defans ve defansif orta saha, Alberto, Radunga, Natu ve Salinas.
俺は自分の役目を世界 最高峰の守備を披露しよう。完璧な守備 を披露してやる。
Evet, bu şekilde geliyorlar bu dörtlü arkadaşlar. Yani ee, bunu seriye bağladılar. on step'i umarım düşürürler. Kötü oldu çünkü. Şimdi Roberto ve diğer Brezilyalıların analizini yapalım arkadaşlar. Roberto tek çıktığı için yapmak istemedim. P V P'de atmadım. Tablette bir iki maç oynadım. Şeye düştüm, hatta plata düştüm. Geri çıktım Superstar'a. Şimdi tabii yeni oyuncular bulmadıkça e, rank maç oynamak işkence haline geliyor. Siz de biliyorsunuz. Tamamen pay to win'e dönüştü oyun. Evet, Brezilya forması efsaneler içinde geliyor. Ee, Roberto Hongo forvet orta saha oynatabiliyorsunuz. bin yüz altı stamina ile geliyor. Öne çıkan statı, bu arada atak statı yirmi beş bin beş yüz altmış altı, öne çıkan sekiz bin yedi yüz dokuz ile dribble. Tabii ki daha da öne çıkan şut on bin dört yüz kırk altı, pas altı bin dört yüz on birde kalmış. Defans kısmı on beş bin sekiz yüz seksen bir, kayması beş bin dört yüz otuz altı, blok dört bin sekiz yüz kırk iki, intercept beş bin altı yüz üç, tamamen vasat. Fizik kısmı on sekiz bin sekiz yüz kırk beş, speed beş bin yedi yüz on sekiz, power altı bin sekiz yüz otuz yedi, teknik altı bin iki yüz doksan. High ball normal, low ball normal olarak geliyor Roberto Hongo. Kırmızı geliyor dedik. Neymiş? beş veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız yüzde yirmi üç buff'ı var. Takımda Tsubasa varsa statları yüzde yirmi artıyor. üç stage feint breakthrough var. üç hareketle bir çalımı var. dört yüz yetmiş beş momentle. S şutu var. True Skywing shoot. Mavi Roberto'da olan herhalde. İlk mavi Roberto'da olan şut ve A pası var. Gerçi bu o değildi ya herhalde. He? O muydu? Oydu herhalde ya. Bond kısmında dört veya daha fazla non-Japon oyuncu bulundurursanız renk fark etmiyor. dört bond veriyor. Brezilya oyuncuları da bir arttırıyor. Tsubasa'yı iki arttırıyor. <laughs> Bayağı güzel bu ya. Rakibin kayma e, skillini yüzde yetmiş ihtimalle blokluyor. Will to win var. sıfır sıfır hariç berabere olunan skorlarda bir bir, iki iki, üç üç ve daha fazlası gibi yüzde yedi statları artıyor arkadaşlar. İstediği drill Roberto drill'i. Gayet iyi bence. Çünkü niye? Ka-, takıma Tsubasa'yı koyarsanız yüzde yirmi statları ekleyin zaten. Bir de berabereyken yüzde yedi artıyor. E diğer özellikleri de var. İşte Tsubasa'ya iki veriyor. Brezilyalı oyunculara bir veriyor. İyi yani. Ama paid.
Normalden de çıkarabilirsiniz. Şanslıysanız şurada atarsınız. Belki çıkarırsınız. Gelelim bu dörtlüye. Yeşil Natu'dan başlayalım. Orta saha forvet oynatabiliyorsunuz. Rising Sun olarak bin iki yüz otuz sekiz stamina ile gelen Natureza, High Ball ve Low Ball'da good. Statlara baktığımızda atak kısmı yirmi sekiz bin altı yüz sekiz. Bunun içinde dribble, çalım sekiz bin dört yüz yetmiş sekiz, şut on bin üç yüz otuz, pas dokuz bin sekiz yüz arkadaşlar. Gayet yüksek statlar. Defans kısmında on yedi bin üç yüz on dört. Biraz zayıf biraz ama intercept'i iyi. Kayma beş bin yedi yüz seksen, intercept sekiz bin dört yüz elli dört, blok üç bin seksen. Fizik kısmında on sekiz bin altı yüz otuz iki, speed beş bin yedi yüz seksen altı, power altı bin yedi yüz yetmiş yedi, teknik altı bin altmış dokuz. Buralar vasat. Neymiş? beş veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız statlar yüzde yirmi üç artıyor. Rising Sun Players Killer. Rising Sun oyunculara karşı statları yüzde yirmi artıyor. Verkaçı var. Ee, kimle? Santana'yla. Miracle Flying Drive şutu var. Ve A pası var arkadaşlar. Bond kısmında iki veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız dört buçuk bondu var. Özel hareket kullanırken yüzde on beş daha stamina harcıyor ve verkaçı başarılı yaparsanız yüzde yirmi beş daha fazla ileri gidiyor arkadaşlar. Güzel. Natu bu şekilde gayet iyi. Radunga'ya bakalım. O da yeşil geliyor. Defans ve D M olarak oynatabiliyorsunuz. Rising Sun bin yüz kırk dokuz stamina ile geliyor. Atak kısmı on yedi bin yedi yüz kırk üç. Burada dribble altı bin sekiz yüz sekiz defans oyuncusu için, e, idare eder. Pas yedi bin altı yüz otuz yedi, o da iyi idare eder. Yani şut üç bin iki yüz doksan sekiz geç. Defans kısmı önemli bizim için. yirmi altı bin altı. Neymiş? Kayma dokuz bin yüz kırk bir iyi. Blok sekiz bin yedi yüz elli dokuz iyi. Power iyi olduğu için. Intercept sekiz bin yüz altı. O da iyi ama tekniği düşük. on sekiz bin beş yüz otuz dokuz fizik kısmında. Hızı beş bin iki yüz elli sekiz, power yedi bin yedi yüz otuz bir, teknik beş bin beş yüz elli arkadaşlar. High ball good, low ball normal bu arada. Radunga yeşil geldiğini söyledik. beş veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız yirmi iki takım buff'ı ve matchup'larda kazanırsanız yüzde yirmi beş matchup'ı şeyi full power'ı hızlı dolduruyor. S bloğu, S kayması, A çalımı var arkadaşlar Radunga'nın. Bond kısmında dört veya daha fazla yeşil oyuncu bulundurursanız dört buçuk bondu var. yüzde elli daha kısa sürede kendine geliyor. Tenacity var. Stamina bir kalsa bile özel hareket yapabilirsiniz ve yüzde otuz Insight Master var. Gayet iyi bir şekilde geliyor Radunga. Onu söyleyeyim. Yani hidden'ları falan güzelmiş.
Gelelim Alberto'ya. Kırmızı defans olarak gelen Alberto Rising Sun bin yüz kırk dokuz stamina ile geliyor. Sadece defans oynatabiliyorsunuz. Atak kısmı on beş bin beş yüz dokuz. Burada dribble beş bin altı yüz seksen sekiz, şut dört bin yüz yirmi dört, dört bin yüz yirmi dört, pas beş bin altı yüz doksan yedi. Bunlar vasat altı. Defans kısmı önemli. yirmi sekiz bin beş yüz yedi gayet iyi ve tackle on bir bin yirmi beş çok iyi. Blok sekiz bin üç yüz otuz dört, intercept dokuz bin yüz kırk sekiz gayet iyi statlar. Fizik kısmı biraz düşük kalsa da defans kısmı yine bayağı iyi. Speed altı bin sekiz yüz altmış dört, Power beş bin sekiz yüz altmış beş, tekniği beş bin sekiz yüz on geliyor. Alberto'nun High Ball ve Low Ball'u normal. Neymiş? beş veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı yirmi üç. Will to win var. Nedir? Kazanıyorken statları yüzde yirmi artıyor arkadaşlar. Güzel bir şey. S kayması, S pas kesmesi, A pası var arkadaşlar. Kazanırken çok iyi bir kart olur bu. Onu söyleyeyim. üç veya daha fazla kırmızı oyuncu bulundurursanız, e, üç buçuk bondu var. Takıma yüzde üç koruması var. yüzde elli ihtimalle auto intercept'i var ve Inspire var. E, Matchup'ta kazandıktan sonra tekrar matchup'a girdiğiniz mesela. Şuradaki D F defans herhalde. Evet. Matchup'ta kazandınız. Daha sonra defans oyuncunuz matchup'a girdiğinde statları yüzde yirmi beş artıyor arkadaşlar. İstediği drill bu şekilde. Kazanırken iyi, statları yüzde yirmi artıyor. O açıdan iyi. Salinas'a bakalım. Mavi geliyor Salinas. Rising Sun bin seksen yedi stamina. Neymiş? Saving statları on sekiz bin altı yüz doksan yedi. Burada catch gayet iyi, on bir bin dokuz yüz yirmi beş. Punch altı bin yedi yüz yetmiş iki düşük. Fizik kısmı on dokuz bin üç yüz on üç. Speed beş bin dört yüz kırk. Power altı bin iki yüz yirmi. Teknik yedi bin altı yüz elli üç. Teknik ve catch birleştiğinde bayağı iyi bir catch olur. beş veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı yirmi iki. Ee, Fest Salinas'taki kurtarış var. S kurtarış, S yumruk, S işte, ee, catch, S yumruk ve A catch'i var arkadaşlar. Pasifi neymiş? Kazanırken bu kaleci de daha da iyi. Statları yüzde on beş artıyor kazanırken. Bond'u üç veya daha fazla mavi oyuncu bulundurursanız üç buçuk bond veriyor. Takıma yüzde üç koruma sağlıyor. Master Catcher var. Bu güzel. Ee, yani patlatan, sakatlayan şutları tutabiliyor. O özellik var. A olarak mı? Yazmıyor gerçi. Will to win var. Ee, Evan.
Yani even demesinin sebebi şey sanırım, birazdan söyleyeceğim. Berabere kaldığınızda statları yüzde on iki artıyor. sıfır sıfır hariç bir bir, iki iki, üç üç gibi skorlarda yüzde on iki artıyor. Kazanırken de yüzde on beş artıyor. Yani geri dur-, gerideyken değil, bu kaleciyi sıfır sıfır hariç beraberliklerde ve galibi, galipken oynatırsanız baya baya iyi olur arkadaşlar. Salinas da bu şekilde analizlerimizi yaptık. Bakayım şöyle. Şuradan da şuradan da şunları atayım. Videoyu ondan sonra bitireyim arkadaşlar derken yeni data geldi dedi. Yeni data geldi dedi. Yüklesin bakalım yeni datayı, ne geldi acaba? Özür D B'si falan geldi mi acaba? Bakalım. Özür D B'si haydi. beş D B. bir D B <laughs> veriyor anca gerçi. Nadiren beş D B veriyor özür D B'si. Şöyle özür D B'si ver ya. elli D B falan. iki saat üç saat geç açıldığı zamanlar oluyor ya cuma günleri update'ten sonra. Ver işte elli D B, yüz D B. <laughs> Kime diyorum ya? Klab'a mı diyorum? Ah klab ah. Ne hallere düşürdün oyunu. Geçen yılki yıl dönümü harikaydı yani, öyle yüz D B, elli D B falan böyle veriyordu. Şimdi hiç hikaye oldu ya. D B falan da vermiyor. Yani gerçekten hayal kırıklığı bir anniversary yaptılar. Ne o, tekrar yüklüyor. Neden tekrar yüklüyorsun? Hayda, hadi bakalım. Restart diyeyim mi? İşte KLab'ın yaptığı iş bu kadar olur diyeceğim de. Aynı yerde hata verecek büyük ihtimal. Neyse ben burada bitireyim. Düzeltirler herhalde. Evet arkadaşlar, iki üç tane transfer Dream Pod falan atak dedik. Neyse sonraki videolara kalsın. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olursanız, destek olursanız çok mutlu oluruz. bin aboneye çok az kaldı. Desteklerinizle olacağımızı düşünüyoruz. kırk küsur abone kaldı. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.